Spinoza 101. Şu arkadaş Spinoza. Başlamadan önce birkaç bin yıl geriye gitmemiz lazım. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Doğa adil bir yer değildir. Doğada adalet yoktur. Hak yoktur. Hak sahibi yoktur doğada. Gücü gücüne yetene. Yani 2 hafta bekledim o ceviz benim hakkımdır diyen bir sincap gördünüz mü? Karga gelir alır gider. Hak eden alır. Alan kişi onu hak etmiştir yani. Böyle bir kural var. Dolayısıyla doğanın özü güçtür der Spinoza. İnsan bu gücün egemenliğinde olan doğa oyununda tutunamadı. Kaçtı. Şehirler kurdu, devletler inşa etti, imparatorluklar kurdu, yıkıldı, savaştı, doğayı ötekileştirdi, araya duvarlar çekti, öbür taraf dedi. Yasalar koydu, doğa yasaları ayırdı kendini oradan. Kendine has bir sistem kurdu. Buna da kültür diyoruz. Doğa yasaları var, bir de insan kültürü var. Bizim kültürümüz bizle alakalı. Burada hak var, adalet var, hukuk var, değil mi? Adil olmak var. Biz böyle bir masada oyun oynamak istiyoruz dedik, ayırdık. Yapıyoruz, yapamıyoruz ama amacımız bu. Neden? Çünkü doğada var olmamızı destekleyecek güç bizde yok, hala yok. Toplanınca bir şeyler elde ediyor gibiyiz. Ama bunda süreklilik yapamıyoruz. Toplanınca, fazla olunca kontrol edilişimiz zorlaşıyor. Yine kendi içimizde güç devreye giriyor. Tiranlar, krallar oluşuyor. Diktatörler geliyor, sistemler kuruluyor, sistemler yıkılıyor. Hep bir problem var yani. Burada bir türlü aşamadık burayı. Bir saniye. Buradan Spinoza'ya geleceğim. Neyse direkt geleyim durdurmadan. Spinoza doğanın özünü güç kabul ederken insanın özünü de arzu kabul etti. Bu arzu dediğimiz şey konatusumuzu etkileyen şeydir dedi. Konatus ne? Yaşamda tutunma çabasıydı. Yaşamda kalmaya, bulunduğumuz konumu sabitlemeye gereken güçtü konatus. Bu bütün varlıklarda vardı. Yani yolda yürürken bir kaldırımda olmadık bir yerde bir papatya görürsünüz. Duvarın içinden çıkmış bir sarmaşık. Ulan dersiniz bu buradan nasıl çıktı? İşte Spinoza buna konatus der. Bu orada tutunmuş hayata ve devam etmiş. Bütün gücünü de bu devam etmek için harcıyor. Konatus bu. İnsanın özündeki arzu da kendi konatusunu yukarıda tutmak için yaptığı hedefler, bilinçli seçimler. Bilinçli isteklere arzu diyebiliriz. Bilinçsiz istek ne oluyor bu durumda? İştah oluyor. Yani acıktım. İlk gördüğüm pideciye girdim, pide yedim. Bu bir iştahtır. Acıktım, dur ben pideciye girmeyeyim de gideyim şurada döner yiyeyim dediğin zaman bu arzudur. İştahla arzu böyle bir ayrım içinde. Ve insanın özü işte bu neyi yaparsam daha iyi sonuç verir bilinciyle seçtiğimiz şeylerdir. Bu seçimleri yapmak da tabii ki aklın kontrolünde olursa daha iyidir. Etkilenme altında olmamamız lazım. Tutkuların esiri olmamamız lazım. Gibi şeylere bu dallanır budaklanır ama önemli olan o değil. Buradan duygulara geleceğiz. İki tane duygu vardır diyor Spinoza. Sevinç diyor ve keder diyor. Bundan başka bütün yaşadığımız duygular, hisler diyor. Arzu, sevinç, kederin diyor aralarındaki işlemlerle oluşmuş duygulanışlardır diyor. Bir saniye.
Yani bu duygulanışlar formülize edilip anlaşılabilir. Neyin nereden çıktığı, nasıl oluştuğunu bilebilir insan. Yeteri kadar özgür bir düşünce sistemine sahipse bunların nedenlerini anlar, o zaman da onların etkisi altında kalmaz. Tutkuların esiri olmazsın. Keder ve sevinç senin arzunun itici gücüdür. Eğer sevinçliysen arzularının peşinde koşabilirsin. Bu arzularını gerçekleştirdikçe kendini güçlü hissedersin ve konatusun yükselir. Yaşamda tutunma arzun artar. Kederliysen arzuların peşinde koşmazsın. Oradan oraya savrulursun, öfkelenirsin, kızarsın, geleceğini karanlık görmeye başlarsın. Dolayısıyla konatusun düşer ve işte yaşamda tutunma gücün azalır. Böyle kederli toplulukları yönetmek daha kolaydır tabii. Çünkü sevinçli topluluğu yönetmek her kafadan bir ses gibi düşünün. Herkes kendi konatusunun peşinde koşuyor. Bu güzel bir şey aslında. Spinoza diyor ki yani bu ortam sağlanırsa çok kısa vadede herkes konatusunu yükseltecek pozisyona gelir. İdeal yönetim budur diyor. Ama işte 1900'lerin neyse yani o civarlarda iktidarlar kederle yönetmeyi, mesela İkinci Dünya Savaşı'ndaki Hitler gibi düşünebiliriz. Kederle yönetmeyi daha kolay buluyor. Eskiden bir ülkeyi kedere sokmak daha kolaydı. İşte din elden gidiyor diyordu mesela Almanya. Hurra, herkes Yahudilere dalıyordu. Bütün herkes kederleniyordu ve bir tarafa doğru kanalize edebiliyordun. Onu yönetip manipüle edebiliyordun. Artık günümüzde öyle olmadığı için grup grup yönetmeniz gerekiyor. Kederlendirmeniz gerekiyor. İşte bir grubu hayvan yasalarıyla kederlendirirken diğer grubu işte madenlerle, öbürlerini orman yangınlarında, değişik değişik grupları kederlendirebiliyorsun. Grupların içeriğini de artık Big Data'lardan öğrendiğimiz için hangi grup nerede, beyaz yakalıları ne sinirlendirir, işçi sınıfını ne kederlendirir, her şeyi de bildiğimiz için bir sürü veri var çünkü elimizde, burada böyle konuşup duruyoruz her zaman. Bunları daha kolay ve daha kolay yönetmeyi sağlıyor bu işler, kederlendirmek. Bizim burada yapacağımız şey, ben şu anda niye kızgınım diye gördüğün şeyin nedenlerini bulduğun zaman upuygun neden dediğimiz, yani benle mi alakalı diye bakıyorsun. Seninle alakalı olan şey upuygundur. Seninle alakalı değilse upuygun olmayan nedendir. Upuygun nedenler bizim konatusumuzu olumlu yönde etkiler. Yani bu şu demek, bunun nedeni, birebir nedeni ben miyim kardeşim? Bu kederlenmemin. O zaman ben bunu çözebilirim aklımı kullanarak özgür bir ortamda. Eğer bunun nedeni ben değilsem o zaman biraz stoaya dönmemiz lazım. Bunun nedeni ben değilsem bunun için benim üzülmemem lazım diye bakmamız lazım. Ve ben duyarsız olun demiyorum. Ama ne kadar çok böyle kendi konatusumuzla, kendi sevincimizin peşinde koşarsak o kadar etki altında kalamıyoruz. Etki altında kalamadığımız zaman hiçbir iktidar kendi hayatını devam ettiremiyor. Burada iktidar derken hükümet, devletten bahsetmiyorum. Yani sizin alt komşunuz merakla Melahat teyze de bir iktidardır. İşte iş yerindeki müdürünüzün karısı da bir iktidardır. Herkes iktidar. İktidar her yerdedir der Foucault. Onun gibi düşünün. Yani iktidar her yerdedir ve iktidar belirler oyun alanını. Senin neye kızacağını, senin neye tepki göstereceğini, senin muhalefetine bile Hitler kendi muhalefetini kendi yaratmıştır.
Halk o muhalefetin peşinde koşarken aslında o muhalefet de Hitler'e hizmet ediyordu. Aynı öyle düşünün yani. Bunların hepsini Foucault ve 1960'lar filan olarak anlatıyorum. Günümüzle alakası yok yani anlattığım şeyin. Ha siz kendiniz bir çıkarım yaparsanız onu ben bilemem. Tarihi anlatıyorum ben size. Bildiğim kadarıyla. Onu da çok bilmiyorum. Ahkam kesiyorum burada yani. Ona da çok da kulak asmayın. Yani hadi günümüzden bir şey söyleyeyim. Mesela iktidar gidip de Ülker'i boykot edin diyemiyor. Hatta gördüğüm kadarıyla insanlar boykot kelimesini bile kullanamıyor. Boykot bu kotun boyu filan gibi böyle bir şeyler buluyorlar yani mesela. Neden? Çünkü sizin iktidar sizin oyun alanınızı belirler. Ne kadar direneceğini bile iktidar belirler yani. Bunu 1945'ler olarak söylüyorum. Oradan da Spinoza'nın duygulanışları olarak söylüyorum. Böyle bir tarihsellikte geliyor bu işler. Otokontroller, otosansürler. Böyle böyle gidiyor. Konumuz neydi? Spinoza'nın sevinç kederleri bir şeyler anlatıyordum. Durun bir izleyeyim de nerelerde neler demişim bir bakayım. Biraz reytingli bir şeyler söyleyeyim de video canlansın. Yine Hitler'e döneyim. Hitler'in propaganda bakanı Goebbels miydi? Öyle bir uzun bir ismi vardı. Neyse o adam mesela şeyden etkilenmiş. Freud'un yeğeni var bir tane. Propaganda diye kitap yazan bir adam bu. Bu günümüzdeki bütün reklam sektörünü başlatan adam yani. Duygulanışları çözümlemiş bir adam. Neden? Çünkü adamın dayısı Freud. Freud dediğin adam Spinoza'yı bilen bir adam. Duygulanır, duygulanışları anlayan bir adam. Yeğeni de dolayısıyla bunun formülünü, kitabını yazmış, gitmiş, sektörler oluşmuş, reklamcılığı çıkarmış bir adam yani. Neyi nasıl satacağını çok bir sürü mutlu bir tablo görürsen, mutlu bir aile tablosu görürsen ona özenirsin. Özendiğin zaman o mutlu aile gidip eğer şu marka bulaşık makinesini kullanıyorsa sen de dersin ki ben bu bulaşık makinesine sahip olabilirsem bu aileye de olabilirim diye dersin. Reklamın çıkış noktası budur. Bir şey A nedeni B nedenini tetiklerse A'yı özendirirsen B'yi satarsın. Kapitalizmin temeli bu ya. Ve bunların hepsi Spinoza'nın bunun yüzünden oldu. Ha, bunun yüzünden oldu. Duygulanışların formülünü yazdı herif. Şunu şöyle yaparsanız bu oldu. Bak şimdi sinirlendim ya. Dönelim. Bak şimdi asıl reytingli yere geliyorum. Bu propaganda kitabını yazan Freud'un yeğeni var ya. Duygulanışları. Peki bu adamın yeğeni kim günümüzde? Hazır mısınız? Netflix'in CEO'su. Hangi ülkeye hangi film nasıl kederlenir, nasıl sevinçlendirir her şeyi yapan bir sistem sonuçta değil mi Netflix? Tamam, sakinim. Bir küçük başka bir yere gireyim. Oradan toparlayacağım inşallah. Girdiğim yer şu olacak. Konatusumuza iyi geleceğini düşündüğümüz bir şeyin peşinde koşmayız diyor Spinoza. Biz bir şeyin peşinde koşarız diyor. O şeye sahip olduğumuz zaman diyor onun iyi olduğunu düşünürüz diyor. Yanlış karar vermediğimizi, iyi doğru bir karar verdiğimizi düşünürüz diyor. Burada çok önemli bir şey söylüyor. Mutlak iyi ve mutlak kötü zaten yok. Onu anladık artık. Bütün felsefe tarihi olarak anladık. Ama seçimlerimiz iyi diye nitelendirdiğimiz şeylerin peşinde giderek değil. Biz önce gidiyoruz, sonra buna iyi diyoruz. Önce gitmemiz için nedir olayı? Özenmemizdir. Çevremizdir. Hani derler ya 5 kişinin ortalamasısın diye. Ha, olay budur yani.
Senin etrafında 5 arkadaşsınız, 4'ü bisiklet kullanıyorsa siz bugün olmazsa yarın o bisiklete binersiniz. Bindiniz, onlar önde gidiyor, siz ona yetişemiyorsunuz. Dersiniz ki ben bunlara yetişemememin nedeni günde 2 paket sigara içmemdir dersiniz ve sigarayı bırakırsınız. Sırf o arkadaşlarınıza yetişmek için. Çünkü onlara yetişme arzunuz sigara içme arzunuzdan daha fazladır. Bunları biraz öznel bir örnek olarak veriyorum. Kendi sürecim böyle ilerledi. Bir insana sigarayı bırak derseniz bırakamaz. Bir insan sigaranın kötülüklerinin farkındadır, bilincindedir, devam eder. Çünkü neden? Bir şeyi bırakmak istediğiniz zaman bırakamazsınız arkadaşlar. Bir şeyin yerine başka bir şey koymanız gerekir. Ancak orada bir referandum olur, biri kaybeder. Bence videonun en önemli kısmı en sona kaldı. Bunu da kimse izleyemez buraya kadar ya. Tüh. Bunun için ayrı bir video mu yapsaydım acaba? Bağımlılıklarınızdan nasıl kurtulursunuzla ilgili başka bir video mu yapayım ya da? Ya da buradan mı devam edeyim? Ya da bu kadar konuşmayayım, dallandırmayayım. Hadi görüşürüz.